Uzay'ın verdiği cihazı alıyorum, gidiyorum.
Tamam dayı. Ben çıkar çıkmaz alarma basacağım. Dayı, telefon yanında değil mi?
Yanımda.
Güzel.
Kapı açıldı. Marşa da bastı mı bu iş tamam. Hadi bismillah. Tamamdır, çalıştı.
Dayı, çilingir adammış adam.
Sana verdiğimiz aktarıcıyı direksiyon altına yerleştir. Telefondan bağlantı kuracağım sisteme. Gerisi bende.
Anlaşıldı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Her şey yolunda mı kardeş?
Evelallah.
Araba işini halledelim. Çetin çıktıktan sonra bir içeri bakacağım. Kimle görüşüyor, ne yapıyor bir anlayalım.
Nakliye ofisi dediler. Yekten de alalım.
En son iki nakliyat daha yapılacak.
Yalnız bir sorun var.
Neymiş?
Siz bana temizlik malzemesi taşınacağını söylemiştiniz.
Sorun ne?
Malı alacak kişi kamburmuş.
Evet, ne fark eder?
İşin içinde kambur varsa kamyonlarımı geri alacağımın garantisi var mı? Siz başka bir iş çeviriyor olmayasınız.
O seni ilgilendirmez.
İlgilendirir. Kambur varsa risk vardır. Bu nakliyenin bedeli başka olur.
Öyle mi? Daha fazla mı para istiyorsun yani?
Evet. Yoksa polise öterim.
Al sen bunu. Ben Kambur'dan tahsil ederim ek maliyeti.
Kambur'dan mı?
Evet. Ben Kambur'dan alırım. Kambur'da gelir, örgütle senden alır.
Kalsın bunlar size. Biz şimdi hesabı karıştırmayalım.
Karıştırmayalım değil mi? Bence de karıştırmayalım. Bana bak. Ciddi bir nakliyat yapıyoruz. En ufak bir terslikte seni bulup yerin 7 kat dibine gömerler.
Anladım durumu, tamam. Geri kalan iki kamyonu da köyde teslim ederiz size. Ama kamyonlarıma, araçlarıma bir zarar gelirse bulurum seni.
Bul beni, evet. Koca Irak'ta kiralık kamyon bir tek sende yok. İş yapacağız dedik. Senin adını verdiler. Pişman etme bizi.
Olmazsınız. Bizde kalite standart.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım ne kadar standart.
Çetin her an çıkabilir. Hadi operatör, hadi hadi, hızlanmıyor mu bu?
Bağlantı çok ağır. Hesapladığımdan daha uzun sürecek fırtına.
Pehlivanla göz mesafesi takipteyiz. Sakin ol Fırtına. Gerekirse müdahale edeceğiz.
Tamamdır.
Tamamını yükleyebildiniz mi operatör?
Seyir kılavuzunun tüm bilgileri aktarıldı. Tebrikler Fırtına.
Teşekkürler.
İyi iş çıkardım birader.
Vallahi bir ara olmayacak sandım ama son anda yırttık.
Rota konum bilgileri analiz edene kadar bir içeriği yoklayalım.
Tamamdır.
Biz içeri giriyoruz pehlivan. Sen dış çeperi kolla.
Atmaca pehlivanın kalbi kırık, aksiyon dışında kaldı.
İşe yarar bir şey çıkarsa umduğundan fazla aksiyon olacak. Merak etme.
Anlaşıldı.
Hayırdır birader?
Burası nakliyat ofisi değil mi?
Evet de siz kimsiniz?
Çetin Erdemsoy'un bağladığı işi kontrol etmeye geldik.
Çetin Erdemsoy mu? Ben öyle birini tanımam.
Kambur. Kambur diye birini tanıyor musun?
Kambur'un adamları mısınız yoksa?
Bak sen. Çetin'le Kambur'un ortak iş yaptığını biliyorsun demek. Ben Çetin'in adamıyım. Bu da Kambur'un adamı.
Ne diyorsunuz kardeşim? Çetin Metin tanımam ben.
Nakliyat rotası üstünden bir daha geçin. Güvenli mi değil mi bakalım.
Kardeşim ne geçeceğim rotamı üstünden? Siz kimsiniz be?
Neye niyet, neye kısmet.
Tamam tamam. Bıraktım.
Kardeş sence Çetin ne sipariş verdi buna?
Vallahi ben bilmem. Fikrim yok. Bilse bilse bu bilir. O da cevap vermezse alnının ortasına ikişer delik açarız artık.
Kim bu bahsettiğiniz adam? Bir anlasam.
İyi düşün lan.
Vallahi bilmiyorum.
Bu küçük bir uyarı. Ufak bir çizik. Bir dahakine karaciğerini eline veririm. Ama eğer konuşursan belki kendime hakim olabilirim.
O top sakallı herif. Onu mu diyordunuz?
Bak buraya.
Evet. Ta kendisi.
Ne aldı senden?
Temizlik malzemesi.
Temizlik malzemesi mi?
Evet. Bir kamyon kiraladım önden. İki kamyon daha göndereceğim.
Çetin'in elinin kiri çoktur. Onu biliyoruz da. 3 kamyon da fazla değil mi ya?
Bence de fazla. Toz muydu, sıvı mıydı malzemeler?
Sıvı bidonların içinde.
Ne vardı lan o bidonların içinde?
Vallahi bilmiyorum.
Kambura mı gidiyordu o malzemeler?
Evet. Ben de yeni öğrendim. Yoksa girmezdim bu işe.
Bana bak lan. Bidonların içinde ne olduğunu bilip söylemiyorsan var ya.
Yemin billahi bilmiyorum. Sadece kamyonları kiraladım ben.
Gerçekten bilmiyor bu.
Ne yapacağız bunu?
Paketleyelim, lazım olacak.
Ne olur yapmayın. Kıymayın bana.
Çok konuşma lan.
Operatörden Atmaca'ya.
Dinlemedeyim operatör.
Kaçakçının işbirlikçiyle olan teması kayıt altına alındı.
Çok iyi.
İşbirlikçinin yol kılavuzunun analizini de tamamladım. Irak'ta bulunduğu süre içinde şehir merkezi dışında sık gittiği bir nokta tespit ettim.
Hemen gönder operatör. Artık konuştuğumuz planı uygulamanın vakti geldi. Her şey çok açık.
Anlaşıldı, gönderiyorum. Diğer plan için de Çetin Bey'i az sonra arıyorum.
Onaylandı.
Anlaşıldı.
Çetin niye arayacak ki?
Anlatırım.
Ha, senle Uzay bu işi önceden tezgahladınız değil mi? Artık aklınızda ne varsa korkulur sizden. O zaman bundan sonrasını Çetin düşünsün.